yirmi üç bin işçi altı gündür grevde ve bu tabii C H P'li belediyede grev olunca ve söz konusu İzmir olunca da grev karşıtı tartışmalar, grevin kırılması, grevin bir an önce sona erdirilmesi konusunda işler üzerinde çok yoğun bir baskının olduğunu görüyoruz. Şimdi burada grev A K P'li belediyede, C H P'li belediye, M H P'li belediyede de başka bir partinin belediyesinde, hangi belediyede olursa olsun sonuçta işçiler haklarını korumak ve taleplerini elde etmek için greve çıkmak zorundalar. Yani eğer masada bir uzlaşı söz konusu değilse, talepleri kabul edilmiyorsa ya da en azından kabul edilebilecek bir noktaya yaklaşılmamışsa işçinin kendi grev hakkını kullanmaktan başka yapacağı bir yol, yöntem yok. O açıdan da grevin bugün İzmir'de olması C H P'li belediyeye karşı yapılıyor, yok C H P'li belediyeleri yıpratmak üzere yapılıyor ifadeleri gerçekleri asla ifade etmediğini özellikle altını çizmek istiyorum. Birkaç gündür gerçekten İzmir'deki grevdeki işçilere bunlar çok yüksek maaş istiyorlar. C H P'li belediyeleri yıpratmak istiyorlar. DİSK neden özel sektörde grev yapmıyor da geliyor C H P'li belediyelerde grev yapıyor gibi şımarık, işte sanki bankamatik işçileri gibi iş yapmadan akşama kadar dolaşıyorlar diye bir yığın tartışma söz konusu. Oysa ki e, İzmir'in çöplerinin toplanması, yolcularının taşınması, park bahçelerin yapılması, İzmir'in her gün yeniden ertesi güne hazırlanmasını sağlayan oradaki binlerce işçi, binlerce emekçi. Şimdi belediye başkanı Cemil Tugay, Sayın Cemil Tugay çıkıyor, halka çağrı yapıyor. Diyor ki gelin bu çöpleri toplayalım, gelin bu pislikleri ortadan kaldıralım diye propaganda yapıyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Belediye başkanı ve C H P'li belediye başkanı, o zaman metal iş kolundaki patronlar da gelip işte makine başlarında çalışarak grev kırıcılığı yapsınlar ya da tekstil patronları gelip makine başlarında çalışarak grev kırıcılığı yapsınlar. Ya da Erdoğan bugüne kadar yirmi bir tane grevi yasaklamış durumda. E, o zaman grev kırıcılığıyla grev yasakçılığının arasında bir fark yok. O zaman biz şunu asla ve asla kabul edemeyiz. Asla ve asla doğru bulamayız. İşçilerin hak ve çıkarlarını korumak üzere başvurdukları yöntem olarak grevin e, halkı çağırarak, halkla işçileri karşı karşıya getirerek ya da grevde olmayan işçileri sahaya sürerek, grev kırıcılığı yaparak bu sorunu çözmesi asla kabul edilecek bir tutum değildir. O yüzden yapılması gereken e, sendikayla oturup asgari bir noktada buluşarak, e, bir anlaşma yaparak bu işçilerin yeniden e, iş başına dönmesi ve yeniden İzmir'deki çalışmalarını sürdürür hale gelmelerini sağlamak lazım. Şimdi diyorlar ki çok yüksek ücret alıyorlar. Gerçekten yani bir dönüp bakmaları gerekiyor. Bugün açısından asgari ücret Bir tık üzerinde ya otuz bin lira, otuz iki bin lira açlık sınırında bir ücret alıyor işçiler. Diyorlar ki ikramiyesi var, yol parası var, yemek parası var. E, insaf, yol parası da vermeyin, e, yemek parası da vermeyin, e, ikramiye de vermeyin. İşçilerin dünden bugüne kadar kazanmış olan sosyal haklarını da budamaya çalışan, onu olabildiğince minimize etmeye çalışan bir anlayış söz konusu. Ben Cemil Tugay'a sormak isterim ya. Ayda otuz bin liraya Cemil Bey geçinebilir mi? Ya da belediye başkanı gerçekten ne kadar ücret alıyor, sarfları ne kadar, harcamaları ne kadar, bunları açıklayabilir mi? Ama söz konusu işler olunca günlük olarak istedikleri eşit işe eşit ücret, <laughs> yani günde bin yedi yüz kırk lira gibi bir talep bile karşılanmıyor. Bakın bin yedi yüz kırk liraya iki kilo et alamazsınız. Bir pazara gitseniz fileyi dolduramazsınız. Bir markete gitseniz alacağınız sebze, meyve ya da peynir, zeytin düşündüğünüzde bir hafta bile, ya bir gün bile yetecek bir şey değil yani. Ama geliyor, geliniyor ve diyor ki işte çok yüksek ücret alınıyor. E şimdi Sayın Özgür Özel geçen gün Bursa'da bu ücretlerin yetmediğini, e, Temmuz'da asgari ücrete zam yapılması gerektiğini, emekliye zam yapılması gerektiğini e, ifade etti. Ama bakıyoruz ki belediyelerdeki tutumlar tamamen <laughs> Özgür Özel'in yaptığı açıklamalarla çelişiyor. Şimdi bir kere şunun adını özellikle koymak lazım. İzmir'de ya da başka bir ilde ya da başka bir kentte hangi siyasi partinin belediyesi olursa olsun, hangi siyasi partinin yönetiminde olursa olsun, işçilerin anayasadan ve yasalardan doğan hakkı olan grev hakkını kırmaya çalışmak, onu engellemeye çalışmak, işçileri ve halkı karşı karşıya getirmek asla ve asla kabul edilecek, mazur görülecek, İzmir'in temizliği adına, İzmir halkına hizmet adına söylenecek, yapılacak bir mesele olmadığını altını çizmemiz gerekir. O zaman A K P'nin yaptıklarını, grev ertelemeleri, grev yasaklamalarını hak olarak görürüz. Ya da e, kamu TİS'lerinde bugün grev aşamasına gelmiş bir süreç var. O zaman iktidar yarın bu grevleri yasakladığında bunları bir hak olarak görürüz. Ya da M E S patronları iktidara başvurup ya bu grevleri yasaklayın, biz e, bu grevler olduğunda e, üretim yapamayız dediklerinde onlara bir hak haline gelir. Demokrasiyi, hak almayı sadece kendimizle sınırlı tutamayız. Belediye başkanı bulunduğu ma- makamda ve mevkide öncelikle işçilerin haklarını ve çıkarlarını, oradaki çalışan belediye işçilerin hak ve çıkarlarını korumakla sorumludur, görevlidir. Bakın seçimden önce ben hatırlıyorum, Cemil Tugay sendikanın yaptığı bir toplantıya davet edilmişti İzmir'de seçimden önce. Vallahi söylediklerine bakarsanız o gün arşivde var bunlar. Birkaç gündür de kamuoyunda çeşitli şekillerde paylaşılıyor. Kendisini e, işçilerin hak ve çıkarlarını korumak, onları geliştirme konusunda en önde yer alacağını söylüyor. Demek ki seçime kadarmış bu işte. Seçim bittikten sonra da bu söylediklerin hiçbir anlamı kalmadığını e, gösteriyor. E, İzmir ya da bir başka kent fark etmez. Belediye başkanları bütçelerini hazırlarken, bütçelerini yaparken e, işçi alacakları işlerin ödentileri konusunda diğerlerinden önce bunları planlamaları gerekir, ele almaları gerekir. Birçok belediyede, tabii sadece İzmir Büyükşehir için söylemiyorum. Temsil giderleri, müteahhitlere ödenen paralar, ihalelere verilen paraları düşündüğümüzde işçilerin aldığı ücret buralarda devede kulak kalıyor. Bunu görmemiz gerekir. Esas <clears throat> belediyeleri sömüren, o kaynakları yok eden işçiler değil, ne yazık ki bugünkü rantçı düzenin kendisi, bugünkü rantçı sistemin kendisi. E bunların e, değiştirilmesi gerekir. Bir an önce de işlerin taleplerini karşılanarak gerçekten eşit işe eşit ücret. Bakın orada e, belediye sendikası da toplu sözleşme yapmış. E, işçilerin e, günlük yövmesi bin yedi yüz kırk lira. E, genel iş üyesi de bin yedi yüz kırk lira istiyor. E, ona veriyorsun, buna niye vermiyorsun?
Evet.